Paşa bak şu anda videodayız, tamam mı? Oğlum. Oraya bak bakayım bir. Kim var orada? Buraya buraya. Bekle orada, tamam dur. Kim var oğlum orada? Kim var oğlum orada? Ha? Git bul bakayım onları. Kim var oğlum orada? Bak buradaymış, bu taraf, bu tarafta, bu tarafta. Kim var oğlum orada? Ha? Kim var orada? Tamam dur orada. Dur orada. Bekle. Bekle. Hayır bekle, gitme bir yere. Bekle. Otur bakayım oraya. Otur oraya. Bekle orada. Zıpla karşıya. Bekleme, hayır gelme buraya. Oraya geç. Oraya. Buradan değil lan. Bekle orada, tamam bekle bekle. Şşt, buraya gel. Hayır. Hayır oradan değil oğlum. Yürü oraya. Hayır buradan değil. Allah cezanı vermesin. Köpeğin kulağını kırdın lan. Oğlum bir dur, bir tur atıp durma, tamam yeter, yoruldum peşinde. Geç bu tarafa. Bekle tamam. Şşt. Tamam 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 bekliyorsun. Hayır bekliyorsun. Bekliyorsun. Atla. Aferin. Hızından yetişemiyor vallahi. Bekle orada. Otur. Otur. Oturdun mu? Yat oraya. Şş, koy kafanı yere. Kim var oğlum burada? Ha? Kim var oğlum burada? Kim var oğlum burada? Kim var orada? Kim var oğlum burada? Kim var oğlum burada? Aferin oğlum benim. Yat oraya. Kaldırma kafayı. Kafayı kaldırma. Geç bakayım bu tarafa. O tarafa hayır. O tarafa. Bahçeye. Bahçeye. O tarafa. Yürü. Heh. Bekle orada tamam. Otur oraya. Otur dedim. Otur. Hı. Yat şimdi. Yat oraya. Ne yapıyorsun sen? Yata yata geldin buraya. Kim orada? Kim orada? Kim oğlum burada? Kim var oğlum burada? Saldır oğlum. Aferin oğlum abi. Otur. Yat. Yat. Dışarıdan çağırıyor seni paşa. Hadi çık dışarı koş.